Neslim Güngen nasıl şöhret oldu? Neslim Güngen, bin dokuz yüz seksen altı yılında dünyaya geldi. Güzellik sektörüne on üç yaşındayken bir kuaför salonunda çalışarak başladı. on dokuz yaşındayken anne oldu. Neslim Güngen'in eski eşinin adı Eren Aydın'dır. yirmi iki yaşındayken dünyanın önemli merkezlerinde güzellik sektörü alanında eğitimler aldı. iki bin yedi yılında sosyal medyada paylaştığı profesyonel makyaj videoları ile popüler olmaya başladı. iki bin on üç yılında hem eşi hem iş ortağı olan İnanç Güngen ile tanıştı, hayatlarını birleştirdiler ve güzellik merkezi işletmeciliğini yapmaya başladılar. Farklı konular üzerinde araştırmalara başladı ve çatlak onarım uygulamasını Türkiye'ye ilk getiren isim oldu. yüz yirmi yedi şubesiyle insanların yaşam kalitesini arttırmak için Brezilya'dan getirttiği bu sistem sayesinde binlerce kadın çatlaklar konusunda yüz güldüren sonuçlar elde etti. Neslim Güngen, son yıllara damga vurmuş bir girişimcidir. Sosyal medya hesabı Instagram'da beş virgül dört milyon takipçisi bulunuyor.